Merhaba arkadaşlar, ikinci el araç alımlarına dikkat edilmesi gereken konular video serimizde bugün sizlere sekiz ay kadar önce kurumsal araba satan bir firmadan satın alınan eksper garantili, iade garantili araba satılıyor ya, piyasada var böyle firmalar. Öyle bir firmadan bu araba satın alınmış sekiz ay kadar önce, onların vermiş olduğu ekspertiz raporuna dayanarak arabayı satın almışlar. Onların verdiği ekspertiz raporunda kaput boyalı, evet doğru. Sağ ön kapı boyalı, evet doğru. Sol ön kapı boyalı, sol arka kapıda lokal boya var. Yani kaporta boya tutuyor. E, motor mekanik kırk bin kilometrede, motorun mekaniğinde bir problem yok. Gel abi. Buradaki sol ön kapı boyalı demiştik. Bakın orta direğimizde bir ezik var. Buradaki orta direğindeki ezik buradaki darbenin biraz sert olduğunu gösteriyor. Bu sert darbeye binaen arabamızın, şöyle göster abi, perde airbagleri şöyle, hatta boşta bakın şöyle bantlanmış. Bildiğin kağıt bant ile bantlanmış. Sonrasında şurayı gösterelim abi. Bütün perde airbagleri patlak. Arabamızın emniyet kemer kemerlerine direnç atılmış. Emniyet kemerlerine yaklaş abi. Şunu bir gösterelim. Hatta şuradan gözüküyor içinde. Normalde bantlarlar. Bu ne bu? Makaron mu? Şöyle bir çıkarayım. Aha çıktı. Bakın emniyet direncimiz burada. Bu ne? Sarı makaron. Bantlamamışlar. Şase yapmasın diye şöyle bir makaron geçirmişler, bırakmışlar. Emniyet kemer tokalarımız patlamaz. Arabamızın ön göğsü, yaklaş abi. Şöyle bir gösterelim. Ön göğsü kaplama yapılmış. Bakın burada. Kaplama yapılmış. İzleri belli. Göğüs kaplama yapılmış. Direksiyon airbag'imiz tamirli. Aynı şekilde. Bu kapak yan sanayi takılmış. Bu tüp tamir görmüş arkadaşlar. Tüpümüz tamir görmüş, işlem görmüş. Şimdi sekiz ay kadar önce satın almışlar. sekiz ay kadar önce e, firmayla görüştü. Firma e, getirin bakalım dedi. E, zannediyorum arabayı geri alacak fakat arkadaş diyor ki ben sekiz ay kadar önce verdiğim para ile bu arabanın parası aynı değil. Yani enflasyon altında benim arabam, param eridi, e, kaynadı şeklinde yorum yapıyor. Bir de özel plaka almış. Plakaya da bir para harcamış, bütçe ödemiş. E bana bunu niye söylemediniz diyor. Hani ben bunu size güvenerek aldım, satın aldım. Burada bayağı bir şey yaptı. Morali bozuldu. Bu gibi olaylar. Dolayısıyla e, kim satarsa satsın, ne olursa olsun e, arkadaşlar güven kontrolü mani değil. Onların vermiş olduğu ekspertiz raporu ile bu arabanın airbagleri hiç alakası yok. Airbagleri patlak, bu araba pert statüsünde. Yani normalde sigortanın yapılmış olsaydı bu arabanın e, perte ayrılması gerekiyordu. Dolayısıyla kurumsal firmalardan satın alınan arabalarda son dönemlerde birkaçtır başımıza geliyor. Benim derdim onları kötülemek değil, benim onları karalamak değil. Bu yanlış anlaşılmasın. Zannediyorum orada çalışan personel prim almak adına bunu yapıyor. Veya gerçekten gözlerinden kaçırıyorlar. Her neyse.
Arabanızı kendi eksperinize mutlaka gösterin. Ee, eksper olmasa da kaportacıya, boyacıya veya airbagçinize götürün. Arabanın airbaglerini gösterin. Ee, sonrasında ciddi mağduriyet ortaya çıkıyor. Arabanın e, kredi, ihtiyaç kredisi çektim. Değer kaybını diyor vermiyorlar. O dosya masrafını alamıyorum. Plaka aldım. Ee, özel plaka, o parayı alamıyorum. sekiz ay kadar önce bu arabaya verdiğim para ile şimdiki para aynı değil. Param enflasyonda eridi. E, arabayı alalım diyorlar ama e, o aradaki farkı nasıl olacak? Her şey arttı. Ben gene zarar etmiş oluyorum diyor. Dolayısıyla güven kontrol mani değildir. Aldığınız arabayı mutlaka mutlaka kendi eksperinize gösterin.